Adı Ersel Efe. iki bin yirmi iki yılının yüz dördüncü tayı. Doğum tarihi on dört Nisan iki bin yirmi iki. Babası Araslı, annesi Ilımlı. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk beş santimetre, göğüs çevresi yüz elli dört santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında kır erkek tay olup Kurtça Bey, Alp Duhan, Taşkır, Rengül, Asrın Pehlivanı, Onar Bey, Işkınat, Burahan, Selda'nın oğlu ve Çakır Ali isimli taylarla babadan kardeştir.